Merhaba arkadaşlar. Daha önce Entity Layer katmanı içerisinde class'larımızı oluşturmuştuk. Bu class'lar neden oluşturmuştu? Tablolar olması için. Mesela kategori tablosu oluşturmak için. Bakalım, şöyle açalım kategori tablosunu. Şöyle üstüne tıklarsak. Burada kategori tablosu olsun istedik. Burada da kategori I D ve kategori name sütunları oluşsun istedik. Mesela contact info kısmında da yine aynı şekilde contact info tablosu ve içerisinde bakın şu sütunların oluşması için ve kurs kısmını da yine benzeri şekilde yapmıştık. Şimdi bunları çağırmamız gerekiyor. Tablosunun oluşması için çağırmamız gerekiyor. Çağırma işlemini Data Access Layer kısmının Concrete kısmında yapmamız gerekiyor. Şimdi ben burada Contact kısmına tekrar geri döneceğim. Bakın, Contact kısmında çağırma işlemi yapmam için öncelikle benim e, şurada isterseniz manuel olarak girerseniz, isterseniz de şuraya yazdığımız zaman, şuradaki kursu yazdığımız zaman burası kendisi otomatik atayabilir. Şimdi sürümden sürüme fark edebilir ama ben manuel olarak gireceğim. Manuel olarak ne gerekiyor bana? Neyi kullanacağım? Ben burada projemin Educator, Educator, bakın Educator'da Entity Layer katmanında, Entity Layer katmanı neresi? Bakın gelelim. Educator, Entity Layer katmanında, bakın burada Entity Layer katmanında e, Concrete klasörünün içerisinde, Concrete klasörünün içerisinde şuradaki e, sınıflarımı kullanacağım için burada kullanacağım yeri belirttim. Daha sonra şimdi bakın bu kısımda ben şurayı yazmak için prop, şöyle göstereyim. Prop tab tab işlemine bastığım zaman, yani Caps Lock'un üstündeki tuşa bastığım zaman iki kez bu şekilde bana burayı oluşturmuş olacak. Şimdi mesela burada şöyle bakalım. Şurayı silersiniz. Tamam mı? Burada D B set'i oluşturursunuz. D B set bende ne işe yarar? D B set benim tablo oluşturmam için lazım. Burada kurs, burada courses yazıyor. Peki bu kurs neyi oluşturuyor? Burası kurs sınıfını oluşturuyor. Bu kurs sınıfı sayesinde ben tablo oluşturuyorum. Tablomun ismini de sintaksı gereği. Mesela ben buraya T B L kurs da yazabilirdim. Veyahut da T B L kategori de yazabilirdim ama sintaksta genellikle Code First yaklaşımda S takısıyla kullanılıyor. Courses, Categories ve burada Contact Infos kısmını oluşturmuş oldum. Mesela burayı yaptınız diyelim. Bu kısmı yazdınız. C T R L D tuşuna basarsanız kopyalarsınız. Kopyaladığınız şeyi tekrar düzenleme imkanınız var. Yani ayrı ayrı burada oluşturmanıza gerek yok. C T R L D ile burada kopyalama işlemlerini yapmış olursunuz.